Yetkililerin açıkladığı son rakamlara göre Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin sayısı üç buçuk milyonu aştı. Burada ticarete atılarak esnaflık yapmaya başlayan Suriyeliler hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Peki bunun ekonomiye yansımaları nasıl oldu?
أول شيء أنا صار لي هون عشر سنين بتركيا. يعني في بداية ما أنا إجيت على تركيا ما كان في هيك محلات عرب، محلات تجارية بيحكوا عربي، كان شيء كتير صعب كتير، كان بالنسبة لي كتير صعب، يعني ما كنت ألاقي ولا أي إنسان يتكلم عربي. بس طبعا بآخر كم سنة وبعد ما صار بما يسموه الربيع العربي، صار كل المحلات عرب، كل أغلب المراكز التجارية بيتكلموا عربي. هذا الشيء كتير يعني كتير منيح، أنا يعني مبسوطة بهذا الشيء.
Ee, Suriyelilerin burada gelip restoran açmaları, açmaları kültürel e, etkileşim açısından artıdır. Her zaman e, kozmopolit bir yapıda olduğu için İstanbul bunun bir renk olduğunu düşünüyorum ama e, bunun daha ön planda olan eksi tarafı e, Suriyelilerin bir defa buraya gelmelerinin savaş e, kanalıyla olmasından dolayı, yani ülkelerinde bir savaş çıkmasından dolayı e, Türkiye'ye gelip yerleşmek zorunda kaldılar. Bu zorunluluğun da uzun vadede Türkiye'nin ekonomisine e, eksi bir yönünün olacağını düşünüyorum.
في بعض المشاكل انه بتواجه الاستثمار هون. أول شيء صعوبة اللغة، يعني نحن أنا كنت موجود بدبي كنا نتكلم اللغة العربية واللغة الإنجليزية، يعني هون حصرا لازم نحكي باللغة التركية، ما في ما في قبول انه تحكي مع الموظفين انه باللغة الإنجليزية. يعني اللغة هي بتتحكم يعني بشكل كبير فينا، ويعني في بعض الصعوبات انه بفهم القوانين هون بتركيا.
Abi gerçekten çok sıkıntı çekiyoruz.
Neden?
Abi işsizlik var. Yani önceden günlük yevmiyemiz seksen milyondu, şimdi kırk milyona çalışıyoruz. Ki çalıştırmıyor, patronlar da tok o yönden. Hani eleman çok ya abi. Sen olmazsan başkası olur hesabı.
Yani bir yönde de etkiledi. Şimdi onlar dükkan açtıkları zaman Suriyeliler geldi mi onların dükkanına gidiyor. Eskiden bunlar bize gelirlerdi yani. Şimdi biz de mesela yurt dışına çıktığımız zaman bir Türk lokantası bulsak, Urfa, Antep, Adana oraya gideriz yani. Aynı durumu onlar yapıyorlar şimdi. Kendi dükkanlarına gidiyorlar. Bizi etkiledi biraz.